Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek çocuklar için patik çorap yapımını anlatacağım. Çok kolay, çok pratik. Böyle bir günde iki çift bile örebilirsiniz. Böyle e, kaç yaşı olur diye sorarsanız dört, beş, altı yaşa uyar. Elinizin sıkılığı, genişliği de önemli arkadaşlar. Ben kırk bir ilmek başladım. E, böyle on bir sıra her ön yüzde artırma yaptım lastik örgüden sonra. Tabanını düz e, haroşa yaptım, yedi sıra o şekilde ayarladım. Eğer ki büyük yapmak istiyorsanız, mesela altı yedi yaş için yapmak istiyorsanız dört ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Yani kırk beş ilmek atarsanız iyi olur. Bir sırada artırmayı fazla yaparsınız. Tabanı dokuz yaşa kadar aynı şekilde yapın. dokuz yaştan sonra birer haroşa fazla örerek yapabilirsiniz. Evet, böyle e, ip olarak patik ipi kullandım. Şiş olarak ise üç numara şiş kullandım. Ağız kısmının böyle dar durduğuna bakmayın. Lastik örgü olduğu için böyle kendisini kasıyor. Evet. Yine aynı şekilde kırk bir ilmek atarak başlayacağım. Dilerseniz bu ipinizi uzun bırakabilirsiniz dikmek için. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kırk bir tane ilmek atalım. Benimle aynı yapıyorsanız her iki yaş için dört ilmek fazla atabilirsiniz ya da yorum kısmına yazın. Ben şu ayağı yapmak istiyorum ya da şu yaş grubuna yapmak istiyorum. Ben size tarif ederim yorum kısmında. Evet, ben atıp ilmeklerimi atıp döneceğim. Evet, kırk bir tane ilmek attım. Burada iki ipimi birbirine bağlıyorum ki sorun çıkarmasın. Lastik örgü yapacağız. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna doğru geldim. Bir ters örüyorum. Son ilmeğimi düz ördüm. Çevirdim. İpimi öne alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum, kendisi düzgün olsun diye. Bir düz, bir ters. Yine düzü düz, tersi ters lastik örgü yapıyoruz. Bir ters, bir düz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bu şekilde lastik örgü yapacağız. Ne kadar olacak? Şöyle sayı da vereceğim arkadaşlar. Aradaki e, bakın ön yüzdeyiz. Aradaki ters sıralarını sayacağız. Boyut olarak iki parmak diyelim. Ben aradaki tersler dokuz tane olasıya kadar ördüm. dokuz sıra diyelim. Bu tersler o şekilde örelim. Sonrasını göstereceğim.
Evet, dediğim gibi ördüm arkadaşlar. Şöyle beraber sayalım. Nasıl anlayacağız ne kadar ördüğümüzü? Bu iki düz arasındaki tersleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra olmuş. Aradaki tersleri sayarsak dokuz sıra. Evet, şimdi ne yapacağız? Şöyle ilmeğimi çevireyim. kırk bir ilmeğimiz var. yirmi sağda yirmi solda olacak. Ortada bir ilmeğin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. O yüzden sağ tarafta üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi birinciye işaret koyuyorum. Şöyle altındakini işaretleyeyim şöyle. Evet, bakın. Bu taraftan da aynı şekilde üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi sağda bıraktık. yirmi solda, ortadaki bir ilmeğimizi işaretledik. Evet, lastik örgümüz bitti. Düz örüyoruz. Önden düz, arkadan ters öreceğiz. yirmi ilmeğimi örüyorum. Evet. İşaretlediğim ilmeğe geldim. Onun öncesinde artırma yapacağım. Artırmamı gizli yapıyorum. Şöyle çapraz şekilde bakın. Bu şekilde yaptım. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. O ortadaki ilmekten sonra artırma yapıyorum. Böyle. Sonra örgüme devam ediyorum. Düz örerek sıramızı tamamlıyoruz. İpimiz bu taraftaysa ön yüzdeyiz. Eminim çoğunuz da biliyorsunuz. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Tersine geçtim. Tersinde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örüyoruz. Tersinde artırma yapmıyoruz. Sadece ön yüzde artırma yapıyoruz. Burada bütün ilmeklerimizi ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Ön yüze geçtim. Düz örerek devam ediyorum ortadaki ilmeğe gelesiye kadar.
Evet, bir alttaki artırdığım ilmeği de örüyorum. yirmi bir ilmek örmüş oldum. Ortadaki ilmeğimdeyim, bakın. Altında işaret var. Onun öncesinde yine bu şekilde artırma yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonrasında bu şekilde artırma yapıyorum. Ve düz örerek sıramı tamamlıyorum. İkinci artırma sıramızı tamamlamış olduk. Benimle aynı yapıyorsanız on bir sıra artırma yapacağız. Ön yüzlerde. Tersine geçtik. Tersinde biliyorsunuz hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi, artırdığımız ilmekler dahil hepsini ters örüyoruz. Böyle. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Ön yüze geçtim. Düz örerek ortadaki ilmeğime kadar ilerliyorum. Evet, bir alttaki artırdığım ilmek bu. Onu da ördüm. yirmi iki ilmek örmüş oldum. Ortadaki ilmekten önce bu şekilde artırma yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi ördüm. Bir tane daha artırma yapıyorum. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Böyle geçirebilirsiniz. Sonrasında düz örerek devam ediyoruz. Üçüncü artırma sıramızı yaptık. yirmi iki ilmek artıracağız. Toplamda altmış üç ilmek olacak. Evet, sıramı tamamladım. Her ön yüzde dediğim gibi artırma yapacağız. Toplamda altmış üç ilmek olasıya kadar örelim. Benimle aynı yapanlar bir numara büyük ya da yedi sekiz yaş için yapmak isteyenler bir sıra fazla artırma yapabilir ya da iki sıra çocuğun ayağına bağlı, elinizin sıkılığına bağlı arkadaşlar. O şekilde yapalım. Ben de yapıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. yirmi iki ilmek artırmış oldum. kırk bir ilmeğim vardı. Toplamda altmış üç ilmeğim oldu. Şimdi tabanını yapacağız. Haroşa yapacağız arkadaşlar. Haroşayı ben önden de düz, arkadan da düz örüyorum. Artırmalarımız da bitti.
Evet, haroşayı yapalım. Evet, sırayı tamamladım. Tersine geçtim. Tersinde de haroşa yapıyorum. Dediğim gibi ben haroşayı önden de arkadan da bu şekilde düz örüyorum. İlk sıra haroşam ön yüzde oluşuyor. Evet, yedi sıra haroşa yapalım. Benimle aynı yapanlar. Sonrasını göstereceğim. Evet, yedi sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Bakın beraber sayalım. üç, altı, yedi. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi aldım. Onu sol şişime aktardım. İki ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Evet, elimizi ne sıkı ne geniş tutalım. Nasıl ördüysek o şekilde keselim. Evet, tamamen keselim arkadaşlar. Evet, kesimi tamamladım. İpimi de uzun bıraktım ki dikeyim. İpimi iğneme geçirdim. Son ilmeğimin içinden geçiyorum. Düz taraftan da dikebilirsiniz. Tersinden de şöyle düzünden dikelim olmazsa. Şöyle önce tabanı dikelim arkadaşlar. Dış tellerini alarak dikelim böyle. Evet, tamamen buraya kadar dikelim, sonra arkasını dikeceğiz. Evet, alt kısmını diktim şimdi. Arkayı dikelim. Böyle düz taraftan diktiğim için dış telleri alarak dikiyorum.
Evet, bu şekilde buraya kadar dikelim arkadaşlar. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Mankenimizin de ayağına geçirdim. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ören Hanım nokta com web sayfamı da ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım örenhanim alt tire emine, oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.